Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Efendimiz Aleyhisselam'ın kölesi Ebu Ubeyd radıyallahu anhu şöyle dedi. Kâle tabaktu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem qidran ve kad kâne yu'cibuhu zira' fenâveltuhu zira'a thumma kâl nâvilni zira' fenâveltuhu thumma kâle nâvilni zira' فقلت يا رسول الله وكم للشاة من ذراع؟ فقال والذي نفسي بيده لو سكت لناولتني الذراع ما دعوت. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam için bir çömlek içinde et pişirmiştim dedi Ebu Ubeyd. Allah'ın elçisi kol etini pek severdi. Bunu bildiğim için kolun birini çömlekten çıkarıp kendisine sundum. Onu yedikten sonra bana bir kol daha ver buyurdu. Ben de diğer kolu da çıkarıp verdim. Onu da yedikten sonra tekrar bir kol daha ver dedi. Ben de ey Allah'ın elçisi, bir koyunun kaç kolu vardır ki dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam bana şöyle buyurdu. Canımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki şayet susup emrime uymaya devam etseydin ben her istedikçe bana kol eti verebilirdin. Yani bir mucize olarak istedikçe sen de bana çıkarıp verirdin. Bu hadisimizi İmam Tirmizi'nin dışında Darimi ve Ahmet bin Hanbel rivayet ediyorlar. Diğer hadisimiz Hazreti Ayşe annemizden geliyor radıyallahu anha. Şöyle dedi: Kâlet مَا كَانَتِ ذِرَعُ أَحَبَّ اللَّحْمِ إِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem وَلَكِنَّهُ كَانَ لَا يَجِدُ اللَّحْمَ إِلَّا غِبًّا وَكَانَ يَعْجَلُ إِلَيْهَا لِأَنَّهَا أَعْجَلُهَا نُضْجًا. Kol eti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en sevdiği et değildi. Zaten o eti de arada bir bulup yerdi. Allah'ın elçisi etin en çabuk pişen yeri olduğu için yemek işine fazla zaman ayırmamak, yemeğini bir an önce yiyip bitirmek için kol etini severdi demiştir. Bu hadisi İmam Tirmizi Sünen'inde de rivayet ediyor. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kol etini Aleyhisselatü Vesselam en sevdiği et olmadığını söyledi ama Aleyhisselatü Vesselam erken piştiğinden dolayı Aleyhisselatü Vesselam fazla vakit ayırmamak için bunu ne yapıyordu? Seviyordu Aleyhisselatü Vesselam, yiyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kol etini sevmediğini Hazreti Ayşe annemiz beyan etti. Yine Hazreti Ayşe annemiz bir gerçeği daha haber veriyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın eti nadiren gördüğünü söylüyor. Şu olayda onu destekliyor.
Bir defasında Peygamber Efendimizin Zübeyir amcasının kızı Duba'a bir koyun kesmişti. Bunu duyan Allah'ın elçisi samimiyetleri sebebiyle amcasının kızına kestiğiniz koyundan bize de gönder diye haber saldı. Duba'a radıyallahu anha haberi getirene koyunun sadece boyun kısmı kaldı, onu göndermeye utanırım dedi. Çünkü koyunun boyun kısmı az etli, bol kemikli olurdu. Onun için Araplar hayvanın boyun kısmına değer vermezdi. Efendimiz Aleyhisselam Duba'a radıyallahu anh'ın duyduğu bu tedirginliği gidermek ve gönlünü almak, onu ferahlatmak için aradaki haberciye dedi ki: İrci ileyha fekul ersili biha fe inneha hediyetu şati ve akrabu şati ilel hayri ve ab'aduha minel eza. Dubai'ye git ve koyunun boyun kısmını göndermesini söyle. Çünkü koyunun nezahete en yakın, sindirim sistemi gibi pis yerlerden en uzak yeri ön kısmı olan boynudur buyurdu. Bu da Ahmet bin Hanbel'in Müsned'de geçen bir rivayet. Ümmü Haniye Efendimiz Aleyhisselam'ın tesellisi, Aleyhisselatü Vesselam Duba'nın gönlünü böyle alışı, Ebu Talib'in amcasının kızı Ümmü Haniye yine benzer bir sebeple teselli edişini de hatırlıyoruz. Efendimiz Aleyhisselam ona misafir olmuş. Ümmü Haniye yiyecek bir şey var mı diye sormuş. Ümmü Haniye göre evinde Peygamber Efendimiz'e ikram etmeye layık bir şey yoktu. Bu sebeple bütün samimiyetiyle hayır yok. Yalnız biraz kuru ekmekle sirke var buyurdu. Efendimiz Aleyhisselam Ümmü Haniye kendisine daha değerli bir yemek ikram edememekten duyduğu mahcubiyetten kurtarıp rahatlatmak için karribihi fema akfara beytun min udmin fihi hallun. Getir getir dedi. Sirke bulunan evde katık sıkıntısı olmaz buyurdu. Bu da Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis. Efendimiz Aleyhisselam'ın evinde aylarca ocak yanmazdı, ocak tütmezdi. Bunu Hazreti Ayşe annemiz bize yeğenine Urve bin Zübeyir'e anlatırken öğreniyoruz. Sevgili yeğenim dedi, Allah'a yemin ederim ki biz bir hilali sonra diğerini, daha sonra bir başka hilali, yani 2-3 ay, 2 ayda 3 hilali görürdük de Resulullah Aleyhisselam evlerinde yemek pişirmek için ateş yakılmazdı. Bunu duyunca Urve dedi ki, peki teyzeciğim o halde ne ile geçinirdiniz diye sordum. Teyzem şu cevabı verdi, hurma ve su ile. Ancak şu var ki Efendimiz Aleyhisselam'ın sağmal hayvanları bulunan Medineli komşuları vardı. Onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a süt getirir, o da bu sütü bize verirdi demiştir. Etin faydasını da okuyup bitirelim. Efendimiz Aleyhisselam eti değerli bulmasının önemli bir sebebi daha vardı. Et vücudu dinç tutmaya, sağlığı korumaya, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'a kulluk görevli bir şekilde canlı tutmaya Canlı bir şekilde yapmaya elverişli bir gıda idi. Allah'ın elçisi inne li nefsike aleyke hakkan, bedenin senin üzerinde hakkı vardır buyurmak suretiyle insanın kendine iyi bakmasını gerekli gördü. Özetle söyleyecek olursak Efendimiz Aleyhisselam etin kol kısmını çabucak piştiği, kolayca yenip hazmedildiği, mideyi yormadığı, yemekle uzun süre meşgul olup vakit kaybına yol açmadığı, bedenin hakkının bir an önce verilmesini sağladığı için sevmiş ve değerli bulmuştur. Bununla yetinelim. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiram, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.